Gelelim allojenik ve otojenik ayrımına ve bunların nerelerde tercih edileceğini ve nasıl seçileceği konusuna. Bildiğiniz üzere zaten C D otuz dört pozitif dediğimiz kök hücreler H L A eksprese ettikleri için, yani doku uyum antijeni taşıdıkları için bunlarda yüzde yüz uyum gerekir. Bu nedenle bunların kullanımı ancak ve ancak otolog olarak mümkündür. Allojenik kullanımında ise mecburen H L A uyumuna bakmak gerekir. O da kemik iliği transplantasyonu ve organ transplantasyonu gibi bir süreçten geçmeyi gerektirir. Gelelim allojenik kök hücrelere. Yani yağdan, kordon dokusundan, diş pulpasından, gözden ve endometriyumdan elde edilen mezenkimal kök hücreler. Bunlar allojenik kök hücrelerdir. Bunlar H L A ekspres etmezler. Dolayısıyla herkese kullanılabilirler. Burada allojenik kullanmamızın en kritik nedenlerinden biri şudur. Bildiğiniz üzere biz bu kök hücre tedavilerini genellikle ne için yapıyoruz? Hastalıklar için yapıyoruz. Hastalıklı olan bir insanın kendi kök hücresini kullanmak doğru olmayabilir. Çünkü sonuçta o genetik kodu taşıyor, o hastalığa sahip yorulmuş hücreler ve o karaktere sahip hücreler. O, öyle durumlarda eğer vücutta bir onarım mekanizmasını düzenlemek ve yeniden yapılandırmak istiyorsa bizim neye ihtiyacımız var? Daha genç, daha canlı, etkinliği daha güçlü olan kök hücrelere ihtiyacımız var. İşte ve de hastalıklardan etkilenmemiş kök hücrelere ihtiyacımız var. İşte bu noktada neye gidiyoruz? Bizim daha genç, daha canlı hücrelere, mezenkimal kök hücreleri kullanmamız gerektiğini gösteriyor. Bunun için de ya hasta olmayan bir bireyden alacaksınız bu kök hücreleri, onu da mümkünse en genç hücreleri kullanmanız lazım. Bunun yolu da ne? Bizim hücremiz biz kaç yaşındaysak o yaşındadır. Dolayısıyla kullanacağınız en kaliteli mezenkimal kök hücre hangi kök hücredir? Bebeklerin kordonundan doğum anında elde edilen kök hücrelerdir. Bu bebek kordonundan, kanından demiyorum, bunun ayrımını unutmayın. Bebek kordonun kanından elde ettiğiniz kök hücreler C D otuz dörttür, doku uyumu gerektirir ama kordonun kendisinden elde ettiğiniz hücreler ise mezenkimal kök hücrelerdir ve dış ortamdan etkilenmemiş, herhangi bir epigenetik bozulmaya uğramamış, sıfır yaşında ve kullanabileceğiniz en güçlü kök hücre kaynağı olarak kullanabileceğiniz kök hücreler bebek kordon kaynaklı mezenkimal kök hücrelerdir.